EA Sports. It's in the game.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle EFC Mobile'deki cevherlerimi harcıyorum. Hadi şimdi başlayalım. Bir saniye. Bir dakika bir durun. Bir durun. Şey yap. Evet, şimdi arkadaşlar bugün 7819 cevherimi harcıyoruz. Ha, şimdi harcayalım. Bir dakika, ben şuradan bir şeylerimi satacağım. Carlos mudur nedir? Bir Martinez geldi. Palina, Sabali. Tamam. Bir dakika bakayım, buradan açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Ama Marcelo'ları var mı? Yok. Açmayalım. Bunu kapat. Şimdi arkadaşlar. Ne oluyor lan? Tam bu. Abi Muslera bir dakika Bento. Ya Muslera'yı koyacağım kaleye. Muslera daha iyi. Bana göre. Oğlum daha iyi oyuncular var. Neden? Daha iyi oyuncular var. Bu ne oynuyor? Bu ne oynuyor ki oğlum? Bu Meo mu oynuyor? Ne oynuyor lan bu? Ne yazıyor? Bu. Ben Toyvin almışım yanlış. Bir dakika bir bakayım. Sağ bek. Abi. Dur bakayım. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şunu şey yapayım. Geliyorum. Bir saniye, siz de hatta izleyin. Gerek yok. Şu Kante'yi de koy. Modric değil midir? Bir bakayım. Oraya gelirse evet, kötü oluyor. Tamam. Bakayım. Hı. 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 Tamam, kötü ya. Tamam, şimdi burada ne yapacağız? İlk olarak arkadaşlar şu Muslera'ya bir antrenman yaptıralım. Şöyle bir. Sonra mücevherleri harcamaya geçeceğiz.
Kısa olacak video, bir 20 dakikalık falan olursa olur. Bu uzun bir saatlik videolardan olmayacak çünkü o kadar zamanım yok. Sınav haftası zar zor telefonu aldım. Ve şu an video çekiyorum sizin için. Bu sizin için çok değerli bir şey. Ve like atın, abone olun arkadaşlar. Çünkü görüyorum. Bak 307 aboneye düşmüşüz. Onu tamamlayalım. Bak 310, 309 muydu? 310 muydu? Ne bir şeydi. Orayı tamamlayalım. Bak Muslera bayağı güçlü oldu şu an. Bakayım. Tamam. Şuradaki Mascherano'ları da şey yapalım. Bir bakayım. Ne olabilir? Bakayım. Abi Modric'i dursam mı? Yok. Zubeldia'yı, evet, Zubeldia orada çok kötü gözüktü. Ama bu ne oynuyor ki? Oğlum bu Beckham ne oynuyor ki? Bir dakika. Beckham ne oynuyor ki? Bir dakika bir bakayım. Arkadaşlar. Beckham ne oynuyor? SEO neresi oluyor lan? S G O neydi? SEO burada yok kardeşim ya. Sol ortası. Oğlum bu ne? Oğlum.
Neyse bir dakika bir bakayım. Abi şu ilk 11'deki kişileri bir Mascherano'yla güçlendireyim. Maradona'yı bir deneyeyim mi? 105 yap. Değer mi ki? 30 olarak değmez. Abi Zubeldia'ya vereceğim. Vereceğim. Bir dakika. Pedri hiç gelmemiş. Bir dakika. Pedri'ye bir vereceğim. Tamam mı? Dante'ye vereyim. 104. Dante. Dante güzel olur. Dante. Fiziksel olsun. Bir tane daha verelim. Dante'ye de bir tane vereceğiz. Zaten 104 olacak. Tamam. Hadi. Bir tane daha fiziksel. Yok, farkındalık olsun. Birazcık bot gibi olmasın. Bir bakayım Dante. Aynen. 104. Aynen. Tamam. Şimdi Mascherano'lara başlayalım. Bekle bir bakayım. Şimdi. Şunu ver. Fiziksel verdim. Tamam. Bitti. Bitti. Tamam, güzel oldu. Şimdi gidip ne yapacağız biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Ne yapacağız? Şuradan bir 3000'lik açacağız. Açalım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Brezilya stoper. Beşiktaş mı? Ne alaka? Gabriel Paulista mı? O kim oğlum? Paulista. Kim lan o? Oğlum kim lan o? Onun kim olduğunu bilmiyorum. La Liga'dan açalım bir tane. Belki Aksavi, Casillas, Modric falan filan gelir. Raphinha da gelir. Bakalım. Ne geliyor? Hop. La Liga'dan açıyoruz. Hop bastık. Ne çıkıyor? Hadi güzel bir şey çıksın. Allah'ını seversen. Fransa. Stoper.
Aga beyt ne ya? Badem misin? Bade ne ya? Abi bu ne ya? Öf. Çok kötü şeyler geldi. Bir 1500 tane açalım, belki bir şey gelir. Ne geldi? Ne geldi? İkon. Aynen. İkon değil mi lan bu? Ha, aynen ikon. Vidic. Vidic çıktı. Ne işe yaradı yani Vidic? Ne işe yaradı? Takaslara gelelim. Rivas. Aynen. Bakayım. Şu şeye bakacağım bir dakika. Ya 1000 biriktirseydim aslında. Kaç bir şey. Hiçbir şey açamıyoruz. Böyle bir bakalım. Abi oynuyor mu ki? Oynuyor Beşiktaş'ta. Hocam. Peki Allah aşkına. Muslera varken gidip şeyi mi koyacağım? Ana. Yemin ederim. 104. Çok iyi lan. Bait. Abi bait daha mı iyi? Ha neyse. Bakayım. Cavani. Torun gelsin. Ha bu gelsin. Bu gelsin, bu gelsin. Bu gelsin. Tamam, güzel. Güzel oldu bence. Bakayım. 102. Bir dakika. İlk 11. Oha, her şey Maradona kullanıyor lan. Kaptan da Maradona olsun bence.
Oğlum her şeyi Maradona kullanıyor. Bir şeyi Beckham falan kullansın bir şeyde. Bir dakika, şu an 100 şey var. Ne alabiliyorum? Arda Güler alabilir miyim? Icardi. Icardi alabilirim belki ama kaçlık? Icardi. Icardi kaç? Kaç milyon? Pahalı gibi. 98. Abi değmez ya. Acaba ne alsak? Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Yanlış oraya gittim. Bir dakika şey alsak. Bir dakika. Bakayım. Şunu ne olabilir? Arda'ya bakalım. Ya da Osimhen. Arda ama. Bir dakika. Arda'ya bir bakalım. Arda. Güler. Aynen. Bakalım bakalım. Bakalım bakalım kaç milyon euro. Aka. Aka aka. Biraz pahalı. Birazcık fiyatı tuzlu. 104 alabilirim. 104 alabilirim. Alayım mı? Bir Osimhen'e bakalım. Osimhen. Aynen Osimhen. Osimhen'e bakalım. Ya 104 Arda Güler alacağız ya da bir bakalım Osimhen'e. Ona göre Osimhen. Aa, Osimhen. Şunu alabiliyor muyum mesela? Alamıyoruz. Şundan, şundan alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Tam bu değil bu. Ha. Ya 105 Osimhen alacağız ya da arkadaşlar Osimhen yerine Arda Güler alacağız. Arda Güler, bir dakika, bir dakika, Osimhen'in şeyi yaptıktan sonra en full seviyede yaptıktan sonra kaç oluyor ki şeyi? Ratingi. Böyle. Böyle oluyor. Böyle.
Tamam, öyle bir şeymiş. Arda'ya bakalım nasıl oynuyor. Arda'ya bakalım. Arda yazdım. Bakalım kaç. Tam bu değil şu. Ha, bunun 104'ünü mü alabiliyoruz? Bu. Yok, bu değil bu. Ha, bu. Aynen bu. Evet, şimdi kaç bakalım. Abi, bakayım. Meo oynuyor. Meo. Osimhen'le oynuyor. Tamam, güzel de özellikleri. Osimhen ne oynuyor? Bu Osimhen bakıyorum, bir Arda Güler bakıyorum. Yeter. Yeter, şu döngü bitsin. Ne oynuyorsun sen? Santrafor. Santraforumuz mu? Meo'muz mu? Eksik bakalım. Santrafor'da ne var? Santrafor'da ne var? Meo'da abi. Meo. Bakalım bunun gücü kaç? Aga. Antrenman aktarımı yapabiliyor muyum? Bak ya, antrenman aktarımı. Osimhen. Böyle 105'lik bir oyuncu bakalım. Hiç yükseltilmemiş ama 105. Hiç yükseltilmemiş. Bu mesela. Ha, daha 50 falan istiyor. Bir dakika. Bunlar güçlü diye mi? Aynen güçlü diye. Şey. Aynen. Aynen. Oradaki şeylere yüksek diye şey yapıyor ya. Yani 50. Aynen. Ya Osimhen mi artık? Osimhen alacağım. Abi Osimhen alacağım ben. Osimhen abi, Osimhen. Osimhen. Osimhen alacağım.
Annemin de takip listem. Osimhen. Hayırlı uğurlu olsun Osimhen. Hayırlı uğurlu olsun. İyi kullanalım. Güzel kullanalım. 105'lik çok iyi. Rövaşata çeker inşallah. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Bu Osimhen geldikten sonra zaten videoyu atarım. Hadi şimdi ne yapıyoruz? Görüşürüz. Görüşürüz. Lan kapatamadım. Ay, görüşürüz.